Merhaba sevgili Geekistan takipçileri, ben Atakan, namı diğer Monsieur Frederick. Bugün sizlerle 31 Ekim'de çıkacak olan Dragon Age Veilguard oyununun göremediğimiz başlangıç kısmı ve Rook yani ana karakterimiz için seçtiğimiz organizasyonla gelen arka planlarını sizlere açıklamaya çalışacağım. 20 Eylül'de Dragon Age oyuncuları Los Angeles'ta oyunun 6 veya 7 saatlik kısımlarını oynama şansı buldu. Biz de Geekistan ekibi olarak Los Angeles'ta...
Karnına tak tak tak. Sus ulan!
Tamam tamam, Los Angeles kim biz kim oğlum? Nasıl gidelim oraya? Adamlar 7 saat oyunu rahat rahat oynasın, biz burada bilgisayar başında ağlayalım. İşte coğrafya kader değil kederdir keder. Başka oyunlar inşallah. Başka kaynaklardan izlediklerimizden yola çıkarak karakter yaratma sonrası oyun bizi izlediğimiz oynanış fragmanından 2 veya 3 dakika öncesine götürüyor. Ana karakterimiz Rook, size daha önce de anlatmış olduğum New Gallus adlı buz büyücümüz yani Sherlock ablamız ile buluşacakken onu barda yani New Gallus'ı Venatori'ye satan birkaç kelle avcısı ile karşılaşıyor. Hazır Venatori'den bahsetmişken onları da size kısaca anlatayım. Çünkü oyunda sadece Darkspawn ya da iblisler düşmanımız olmayacak. Venatori, Tevinter İmparatorluğu'nu ihtişamlı günlerine geri getireceğine inanan ve eski olan adında gizemli bir tanrılarını geri getirmek için Thedas kıtasında çeşitli sıkıntılar yaratmaya çalışan üstünlükçü bir tarikattır. Aynı zamanda Tevinter İmparatorluğu'nun kalıntıları olarak adlandırırlar kendilerini. Savaşacağımız kötü karakterler hakkında bir video daha yapacağım. Ama şimdi konumuza dönelim. Barda buz büyücümüz New Gallus yerine kelle avcılarını gören Rook onlarla savaşmaya başlıyor. Liderleri elbette ana karakterimizi ciddiye almıyor olacak ki öylece bar taburesinin üzerinde yatarak bizi aşağılıyor. Burada değinmeden edinemeyeceğim başka bir durum var. Oyun bizlere ilk seçeneğimizi sunuyor. Ya doğrudan New Gallus'ın nerede olduğu hakkındaki cevabı isteyip daha şiddet yanlısı bir yola başvuruyoruz ya da ana karakterimiz daha uzlaşmacı bir şekilde cümlelerini kullanarak bilgi almaya çalışıyor. Bu kısmı özellikle belirtmek istedim çünkü yaptığımız seçimler sadece yoldaşlarımız üzerinden işlenmiyor. Yaptığımız her seçimin bir sonucu var ve o sonuçla ileride karşılaşıyoruz. Burada yaşadığımız sonuç ise sizlere daha önceden bahsettiğim Dragon Age'in sesi olan Varric Tethras ile ilgili. Kendisi yaptığımız seçime göre baştan nasıl bir karakter olduğumuzu dikkatlice izliyor. Bu kısmı daha çok Telltale oyunlarındaki kısımlara benzettim. Küçük bir şeyin bile yanımızdaki insanlar için ne tür bir etkisi olduğu ve oyunun bizim seçimlerimiz üzerine kurulduğunu çok güzel yansıtıyor. Neden Varric Tethras bahsettin diye soracak olursanız kendisi gizlice bara girmeyi başarmış, hatta Bianca isimli kurmalı okunu çoktan hazırlayıp birasını içmeye başlamış bile. Bu son kalan kelle avcılarını da haklıyoruz ve liderleri olan kadın kaçmaya çalışırken Varric oku ile kadını kıyafetlerinden vurup kaçmasını engelliyor. Kadını sorguya çektikten ve kafa atıp onu bayılttıktan sonra kadına bayağı kafa atıyoruz. New Gallus'ın cidden Venatori tarafından tuzağa düşürüldüğünü öğreniyoruz. Bundan sonra dostumuz Varric ile sevgili buz büyücümüzü aramaya çıkıyoruz. Zaten buradan sonrasını oyunun oynanış fragmanlarının geri kalanında görebiliriz.
Oyundaki başta göremediğimiz kısım bu kadardı. Bu kısmı anlatmamın sebebi hem siz Dragon Age severlerin merakını gidermek hem de seçimlerin önemini bir kez daha vurgulamaktı. Şimdi beni asıl heyecanlandıran olaya, yani karakterimizin seçtiği organizasyonlar sayesinde yazılan arka planları, soy isimleri ve bu organizasyonların biz oyuncuların neler kazandırdığını inceleyelim. Rook'un eski oyunlarda oynadığımız karakterlerden çok daha farklı bir özelliği var. Burada eski oyunlardaki oynadığım karakterler üzerinden gideceğim. Ne Aiden Cousland gibi sadece bir gri muhafız, ne Garrett Hawke gibi Kirkwall'ın şampiyonu, ne de Maxwell Trevelyan gibi büyülü eli olan bir adam. Rook için seçebileceğimiz 6 organizasyon var. Bunlar Antivan Crows, Grey Wardens, Lords of Fortune, Shadow Dragons, Mournwatch ve Veil Jumpers. Yoldaşlarımızı tanıtırken sizlere bu organizasyonlardan çok kısa bir şekilde bahsetmiştim. Şimdi ise oyun içindeki bilgilerden yola çıkarak sizlere bu organizasyonların karakterimizin geçmişi için ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışacağım. Antivan Crows. Geçmişte Treviso'yu işgal eden kişiler insanları esir aldığında Rook o esirleri ne pahasına olursa olsun serbest bırakmaya kararlıydı. Yetenekli bir Crow olarak kısa zamanda yükseldi. Ana karakterimiz Rook, şehri acımasız askerler tarafından işgal edilirken öylece duramazdı. Bir gece devriyelerin esirleri götürdüğünü gördüğünde harekete geçme kararı aldı. Evet, birçok hayatı kurtarmıştı. Ancak bilmeden düşmanlarına karşı bir operasyonu çok büyük bir tehlikeye atmıştı. Üstleri öfkelenmişti. Eylemleri nedeniyle kenara çekilmek zorunda kalan genç suikastçı kendisini kanıtlamanın yeni yollarını aradı. Bu organizasyonu seçersek soy isim olarak Deriva ismini kullanacağız ve Lucanis Delamorte ile daha yakın bir dostluğumuz olacak. Grey Wardens ki kendileri benim organizasyonum olur. Darkspawn ve diğer canavarlara karşı savaşmayı yemin etmiş eski bir tarikat olan Gri Muhafızlar, Joining yani kabul edilme töreninde Darkspawn kanı içtikten sonra hayatta kalırlarsa kendilerine doğaüstü güçler oluşmaya başlayacaktır. Masum hayatlar tehlikedeyken Rook bir köyü kurtarmak için bir tabura önderlik etti. Büyük bir Darkspawn istilası altında Rook takviye birlikleri gelene kadar muhafızlarla birlikte hattı tutmalıydı. Emri bu şekildeydi. Ancak Rook bekleyemezdi. Tüm bu olaylar altında köylüler yok olacaktı ve o da kendine en doğru gelen seçimi yaparak emre itaatsizlik etti. Deep Roads'taki Darkspawn'ları püskürttü ve tünelleri kapattı. Yaratıklar uzaklaşmıştı ve köy kurtulmuştu. O artık genç muhafızlar arasında bir kahramandı. Ancak asillerle bağlantıları olan bazı kişiler yüzünden sinirler yatışana kadar geri çekilmeyi seçti. Bu organizasyonda soy ismi Thorn. Bu organizasyonu seçersek Darwin ile dostluğumuz daha da pekişecektir. Lords of Fortune. Rook, Rivain'den gelen gayri resmi bir hazine avcısıdır. Yozlaşmış bir Rivain soylusu Rook'a ihanet ettiğinde o çökmekte olan bir harabeden kurtulmuştu.
Ve kaderini tersine çevirerek tehlikeli bir eseri yok etmişti. Yükselen bir Lord of Fortune üyesi olarak kayıp mezarlara ve harabelere girmekte yetenekli olan Rook, eski bir kötülüğün Venatori'ye verilmesini önlemek için bir Rivaini soylusunu öldürdü. Evet, seçimleri arkadaşlarının hayatını kurtarmıştı. Ancak soylular öfkeliydi. Rook da bu öfke geçene kadar bir plan yaparak kendisini geri planda tuttu. Bu organizasyonu seçersek soy isim Layıldır olacak ve Qunari dostumuz Taş ile bu yaşadıklarımızı en azından oyunun ilk kısımlarını duyacağımızı düşünüyorum. Mournwatch. Bu elit ölüm büyücüsü grubu yaşam ve ölümsüzlüğün gizemini araştırır. Huzursuz ruhlar Grand Necropolis şehrine tehdit ettiğinde Rook kararlı bir inisiyatifte bulundu. Daha bebekken ölümsüzler tarafından bir mezarın içinde keşfedilen Rook, ölüm büyücüleri tarafından büyütüldü ve sonunda tarikata katıldı. Banner Savaşı olarak bilinen iç savaş sırasında isyana karşı bir saldırı düzenleyerek başarılı oldu. Savaşı bastırıp hayatları kurtardı. Ancak Rook'un soyluları da yok etmesi organizasyondan bazı insanların onun daha da güçleneceğini düşündürdü. Ve tabiri caizse ona ücretsiz izin verdiler. Soy ismimiz Ingelvar. İhtiyar Emric Volkarin ile bizim primleri ne zaman yatıracaklar diye konuşsak iyi olur. Shadow Dragons. Bu yeraltı direnişi Tevinter'daki yozlaşmış yöneticilere ve köleliğe karşıdır. Her kesimden bu gruba insanlara adaleti getirmeye kararlı olan kişiler katılabilir. Karakterimiz Rook, Tevinter'ın köleleşmiş halkını kurtarmak için her şeyi riske attı. Hatta bunun başındakileri kızdıracağını bile bile. Rook, askeri bir aile tarafından evlatlık alınarak Shadow Dragons'a katıldı ve Minrathous şehrini gölgelerden değiştirmeye çalıştı. Yakınlardaki Nessus şehrinde bir köylük çetesini araştıran Rook, dikkatli olmazsa başarısız olacağını biliyordu. Bu yüzden sadece tek başına Venatori kontrolündeki bölgelere gizlice girdi. Shadow Dragons, Rook'u korumak adına onu görevlerden biraz daha uzak tutmaya karar verdi. Bu organizasyona katılırsak soy ismimiz Merker. Başta anlattığım Sherlock ablamız Nieve Gallus bu organizasyona üyedir. Veil Jumpers. Bu cesur grup Arlathan Ormanı'ndaki antik elf eserlerini araştırmaktadır. Elfler tarafından kurulmuş olsalar da Arlathan Ormanı dünyamızı ve gerçekliği tehdit eden büyüyle savaşacak tüm cesur insanları memnuniyetle karşılar. Hayatlar tehlikedeyken Rook, mistik eserleri kaybetme uğruna dostlarının hayatını kurtararak emirlere karşı geldi. Arlathan Ormanı'ndaki keşif gezilerinde Veil Jumper'lar kendilerini önemli bilgileri ararken aynı zamanda ölümcül tehlikeler içerisinde harabelerin tuzaklarından zar zor kurtulan Rook ve ekibi ormanın gizli bir alanına giden paha biçilmez bir harita buldu. Tüm bu arayışlar sonucunda kendi ekip arkadaşları kaçmış olsa da diğerleri kapana kısılmıştı. Rook diğer Veil Jumper'ların hayatını kurtardı. Ancak haritayı kaybetti. Cesareti takdire şayandı. Ancak liderler haritanın kaybını pek hoş görmedi.
Bu organizasyondaki soy ismimiz Aldbear. Bu organizasyona üye olan ablamız ise Bellara Lutare. Onunla mistik eserleri bulmak için sabırsızlanıyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama neredeyse hatta hepsinde ana karakterimiz bir emre karşı geliyor ve hayatları kurtardığı için cezalandırılıyor. Belki de bu arka plan hikayeleri oyun içerisinde önemli bir yere sahip olacak ki aynı nedenden ve aynı sonuçtan oluşan geçmiş hikayelerle karşı karşıyayız. Bu organizasyonlarla ilgili oyundaki farklı oynanış özelliklerini de başka bir videoda anlatacağım. Bu videoda ana karakterimiz Rook'un oyunda görmediğimiz başlangıç ara sahnesini ve onun geçmişlerini inceledik. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere, hoşça kalın, esen kalın efendim.